Kastamonu'da doğurduğu bebeği poşete koyarak çöpe atan anne, "Eğer bebeğimi öldürmek gibi bir niyetim olsaydı 9 ay karnımda taşımazdım, aldırırdım, çok pişmanım" diyerek kendisini savundu. Korkunç olay 2 Kasım 2023 tarihinde Kuzeykent Mahallesi, Karadut Sokak üzerinde meydana geldi. Vatandaşlar tarafından çöp konteynerinin yanında çöp poşetine sarılı vaziyette erkek bebek bulundu. 112 Acil Sağlık Merkezi'ne durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan bebeğin hayata tutunduğu öğrenildi. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar neticesinde çöpte bulunan bebeğin annesinin Cansu Ç. olduğu tespit edildi. Ailesinden habersiz tuvalette doğum yaptığı belirlenen Cansu Ç. olayın ardından tutuklandı. Ankara'daki tedavisinin ardından sağlığına kavuşan bebekse koruma altına alındı. Olayın ardından Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde 18 yaşındaki anne hakkında kendini savunamayacak yakın akrabayı öldürme suçlamasıyla açılan davanın görüşmesine devam edildiği bildirildi. Suçlamaları kabul etmeyen Cansu Ç. savunmasında "Ben çocuğumu ölüme terk etmedim. Öldüğünü zannettiğim için babama çöp konteynerine bıraktırdım. Çok pişmanım. Bu nedenle ambulansı aramadım. Anneme de söyleyemedim. O anın psikolojisiyle aklıma gelen buydu. Çocuğumu uzun zamandır görmüyorum. Eğer bebeğimi öldürmek gibi bir niyetim olsaydı 9 ay karnımda taşımazdım, aldırırdım. Çok pişmanım. Tahliyemi talep ediyorum" ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti Cansu Ç'nin tutukluluğunun devamına karar verdi. Ayrıca Cumhuriyet Savcısının talebi üzerine çöpe atılan bebeğin suç tarihinden itibaren 18 ay geçtikten sonra duyu ya da organlarında kalıcı bir hasar olup olmadığı ile ilgili kat'i rapor alınmasının beklenmesini kararlaştırdı. Duruşma ileri bir tarihe ertelendi.